Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Saklambaç yapıyoruz ama bu sefer ben saklanıyorum. Bu seriyi sadece 2 sefer yaptık. 5 yılda toplam 2 sefer yaptık. 3. yapıyoruz. Bu seri çok özel bir seri. Ekibimiz de çok özel bir ekip. Bu videoyu da 200-300 binden fazla izlediniz. Birinci ve ikinci bölümünü. O yüzden dedik ki üçüncüyü yapalım. Bu sefer daha fazla eğlenelim. Yeni harita da geldi zaten. Yerleri falan bilmiyoruz çok fazla. O yüzden çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Başlamadan bir şey rica edeceğim. Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok çok büyük destek olmuş olursunuz. Bakın izleyicilerin %80 abone olmayan kullanıcılar, o yüzden unutmamanızda fayda var. Lütfen aşağı inip hemen like'ınızı atabilirsiniz. Teşekkür ederim. Son videomuzun çekiliş kazananlarını da şu anda ekranda görüyorsunuz. Her biri biner VP kazandı. Bu videoda aynı şeyi yapıyoruz. Katılmak için yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirimleri açmak, like atmak ve bir tane yorum bırakarak çekilişe katılabilirsiniz. Bir dahaki videoda da yine çekilişimizi yapacağız. Bu 10 video boyunca devam edecek. Şimdi hazırsanız başlayalım. Let's go.
Şu arada ayağın görünecek sadece.
Maz orayı bulurlar. Gel ben diyorum ki bak şöyle kalalım. Şöyle burada bir yerde kalalım. Göster beni. Dışarıdan, içeriden. Şöyle gözüküyor muyum hiç?
Bir dakika, ben sen hangi tuşla açıyordum?
Tuşla bile bulamıyordu.
Gözükmüyor ki.
Şöyle gözüküyor mu?
Hayır. Bir dakika, neredesin? Ha tamam. Ben bulamadım ki onlar nasıl bulacak?
Çok iyi.
İçeri gir. Sola dön, sola.
Dur dur. Bak şöyle. Şöyle. Au.
Çekilin yolumdan.
Dur bakayım. Yok böyle bulurlar, böyle bulurlar.
Ama onlar da kırmızı görüneceksin.
Evet işte birazcık çok hafif gözükmemiz lazım ya. Dikkat etmemeleri gerekiyor.
Biraz daha dibe in, en dibe in. <laughs>
Yok ya, dibe inersek bulamayacaklar bu sefer. Şöyle yapıyorum. Mazi sen beni izlemeye devam etsene lütfen ya. Oyuncuların gözünden. Şöyle, oha tamam yeterli. Bunu bulsunlar bakayım nasıl buluyorlar. <laughs> Çok iyi.
Kolun da var.
Hayır ya, kolumuzda varmıştır. Aha.
Ha tamam.
Kanka bu şuna bak, şuna bak, şuna bak. Bunu bulma ihtimalleri var mı? <laughs> Bir de gidip geliyor, gidip geliyor bak.
Ne kral?
Büyüyüp küçülüyor, büyüyüp küçülüyor. Aşırı iyi. Bunu hiçbir şekilde oğlum hiçbir şekilde bulamazlar bu arada. Gerçekten bunu bulsunlar var ya, ben o adama 10.000 ve yok verim, o kadar da abartmayalım. Altından çıkamayız onu şimdi. Güzel mi?
Güzel.
İzleyici gözünden, yani oyuncu gözünden yukarıdan bakman lazım ama. Böyle eğilip bakması lazım değil mi dikkatlice? Bak görüyor musun böyle beni?
Neredesin ki? Heh.
Kanka operatörle falan bakmaları lazım.
Operatörle bakması lazım.
Böyle aynı.
Ama görür.
Görür mü? Tamam iyidir ya, iyidir.
Görür görür.
Let's go, başlayalım o zaman. Hazırsanız başlayabilirsiniz. Şimdi herkes user interface kapattı mı?
Evet.
Teşekkürler. Şimdi hadi bakayım bulun beyler. Bir şey diyeyim mi? Mümkün değil bulamazsınız. Bak ciddi diyorum, mümkün değil bulamazsınız.
Bir şey diyeceğim. Böyle bizim gidebileceğimiz yerde mi? Ghost'la aramayacağız.
Buldum.
Ne?
Ghost'la aramayacağız.
Ne? Nasıl buldun oğlum? Mümkün değil bu arada bulman.
Şaka şaka. Şakaydı.
Aha aha aha, aksiri aksiri aksiri. Lan bir dakika. Siz niye Mazi'nin yayınını izliyorsunuz?
İzlemiyoruz ki.
Ya aksiri Rim, Samo ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Aslında alt atmıyorum şu an.
Lan yayın.
Kanka gözünüzü seveyim ya. Rim ne yapıyorsunuz oğlum?
Vallahi görmedim
Otomatik.
Ben ne yaptım abi?
Oğlum niye Mazi'nin yayınını izliyorsunuz? Çıkın çıkmayın, bakmayın lütfen, bakmayın.
İzlediğimin bile farkında değilim.
Tamam.
Ben yayında değilim.
Okey devam abi.
Kapat her şeyi.
Ara bakalım, ara bakalım. Bu şey değil mi? Hiçbir şekilde bulamazlar. O kadar güveniyorum kendime. 5 dakika boyunca bulamazsanız ipucu vermeye başlayacağım. 7 dakika içinde bulmazsanız çıkacağım bu arada. Tamam mı? 35'te başladık, 40'ta kapatıyorum. Hadi bakayım beyler.
Aha Mazi yaklaştırsan onu. Mazi yaklaştırsan onu. Aha aha aha. Haydi canım. Mümkün değil. Mümkün değil. Mümkün değil bu arada.
Ufaktan bir yalan gibi geldi.
Sadece görmemiz yeterli olur mu?
Göreceksin. Görmen yeterli olur herhalde, evet.
Evet.
Beni oradan alıkoymayacağım.
Sistematik olarak Mazi yeri zaten bulmuştu.
Arkadaşlar bakın bir şey diyeceğim.
Yani nasıl bir
Bir şey diyeceğim. Koskoca saklambaç yapıyoruz. Hepiniz saklanıyorsunuz. Ben sizi arıyorum. 9 kişiyi buluyorum ama 9 kişi şu an bir kişiyi bulamıyor. Bak ne kadar zormuş. Kendiniz farkına varın şimdi.
Abi Mantıken aynı. Oran aynı ama sen bilirsin neyse.
İşte 9 göz, 9 kişi, 18 tane gözünüz var arkadaşım yani bir kullanın onu ya.
Tamam da yani biz bir tane spot arıyoruz.
Ne yapayım?
Gözü 9 spot birden buluyorsun.
Asım bu arada sen bizi bulmuyorsun. Biz birbirimizi satıyoruz. Arada fark var.
<laughs> O da doğru. O da doğru.
Ya.
Arkadaşlar hep pas atılır.
Epha satılır lan. Arkadaşlar hem 2030 Valorant puanı kazanmak hem de benim ekibe katılıp ailemize katılıp canlı yayın ve videolarda yer almak ister misiniz? Gelen herkes 2030 Valorant puanı ödülünü alabilir ve her yaştan kişileri kabul ediyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz peki? Detaylı anlatımını bu videonun açıklama kısmının en üstündeki linke tıklayın. Orada bir video bulunuyor. Orada her şeyi çok detaylıca anlatıyorum. Onu izleyerek gelip katılabilirsiniz. Ödüllerinizi alabilirsiniz. Orada her şey mevcut ama kısaca anlatmam gerekirse şöyle. GTA 5'iniz varsa Grand RP sunucusunu indiriyorsunuz ve bu sunucuda bizimle birlikte oynayarak 5 level olduğunuzda 515 VP, ayrıca 15 level olduğunuzda da 1515 Valorant puanı bizden alıyorsunuz. Toplam 2030 VP'yi ben size takdim ediyorum. Benim referans linkimden gelen herkese eşit bir şekilde. Ayrıca oyunun kendisi de çok ama çok eğlenceli. Bizim büyük bir ailemiz var. Siz de aileye gelip bize katılıyorsunuz. Silah mermi veriyoruz. Gidip diğer ailelere karşı çatışıyoruz ve bu gerçekten çok eğlenceli oluyor. Ayrıca isterseniz para kasıp zengin olabilirsiniz. Arabalar, evler alabilirsiniz. Oyunun bin türlü olayı var. Hepsini çözeceksiniz. Ve bunları yaparken de canlı yayın videolarda yer alıyorsunuz. Ekibimizin üyesi oluyorsunuz ve şu ana kadar bunu yaptığımız yüzlerce kişi var. Hepsini dediğim gibi videonun açıklamasının üstteki linkte anlatıyorum. Hepinizi bekliyorum. Çok güzel bir teklif olduğunu zaten göreceksiniz. Hem oyun oynayıp eğleniyorsunuz, hem ekibe katılıyorsunuz, hem canlı yayın videolarda yer alıyorsunuz. Mükemmel bir teklif olduğunu dediğim gibi göreceksiniz. Hepinizi mutlaka bekliyorum. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Ne?
100 lira vereyim.
Ya sen şimdi neredesin?
Bu arada kazanana pizza ödül, bak kazanana pizza.
Asım abi, Clove aldıysa net çimen içinde. Büyük boy ama.
Kazanana pizza bu arada.
Bir dakika yükseldim, dur, 200 lira, dur.
Kola var mı?
Kola da var.
200 liraya yemek sepeti ver.
Bak, yemin bu arada bak söz veriyorum atacağım. Direkt videodan sonra atacağım. Kazanana pizza.
Çok açım.
Ben buldum. Ben buldum burada.
<laughs>
Aynen. Vallahi kazanana büyük boy pizza yanında da kola ya.
Aşırı açım.
Hiç sıkıntı yok.
Senin hedef herhalde Acun olmak.
Aşırı açım, bulmam lazım.
Niyetim Acun olmak mı?
Parsmazik kim ya?
Evet.
Yok niye?
Oo yapıyoruz, açıyorum böyle.
Beyler 3 dakikanız kaldı bu arada.
Pizza çıkıyor.
Bulamadınız da henüz.
Ben buldum gibi. Dur bakalım.
Nasıl lan?
<laughs> Kanka işte diyorum ya bulma ihtimalleri yok yok.
Ha.
Nasıl görmedi onu? Büyük ihtimal denk gelmedi.
Acaba hangisi bulacak? Çok merak ediyorum. Zımp zımp zımp. Zımp zımp zımp.
Ne kadar iyi bir yerde bakıyorsun.
Zımp zımp.
Bence şeyde gibi orada bir kareler var, tamam mı?
Tamam mı?
Şu saydın işte.
<laughs> Tamam.
Sahilin içinde karelerin içinde.
Oo.
Sesini artırsana. Aha o ne oluyor oğlum? Pizzayı duyunca erkekler ne oluyor oğlum?
Kokladım. Buldun mu lan?
2 dakika kaldı abi. 2 dakikada bulamazsanız Yenisine geçiyoruz.
Şu mu lan?
O karelerin içinde gibi.
Hayır.
Onu anlatacak herhalde.
Kanka
İpucuyla.
İpucu verecektin abi, ipucu.
Yo.
İpucu verecekti. Orada olabilir mi?
Tamam, ipucu vereceğim.
Anne satayım.
İpucu vereceğim. 2 dakika var daha.
3 dakika ver sonra.
İpucu vereceğim sonra 2 dakika vereceğim. Mümkün değil bulamazsınız.
İpucu da şeyde mi?
Burada neon baktığı yerde.
Çok az bir yerim mi gözüküyor abi?
Ne?
Oğlum ben nerede doğdum ya?
Çok az bir yerim.
Çok az bir yer mi? Bilemiyorum kral valla.
Bak şu an gözükmüyor. Şu an gözüküyor. Şu an gözükmüyor.
Yani bazen gözüküyor bazen gözükmüyor. Anlatabildim mi?
O nasıl oluyor ya? O dalgalanıyor
Şey hareket ediyor demek ki, anladın?
Evet.
Ayarlarız biz ya.
Saat var mı saat? Balıklar var. Başka ne oynuyor?
Suyun arkasından mı geçmiş şimdi?
Hareket eden her şeye bakın.
Vursana orayı.
Oğlum hareket etmiyor.
Bu kürenin içinde mi acaba?
Abi ipucunu veriyorum. İpin ucu.
Balıklar.
Anla.
İpin ucu mu?
İpucu direkt ipin ucu. Yemin ediyorum öyle.
Aa.
Anladın mı? Olaya bak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, evet.
Bir de gelin.
İpucu direkt ipin ucu. Bu kadar daha denk gelemez bundan şey ya.
İpin ucu, ipin ucunda bir şey yok.
Oh!
Birisi aşağı.
Tezgah lan bu. Heh. Kanka siz bir tık kör olabilir misiniz? Ya da ne bileyim birazcık sıkın. Ne yapıyorsunuz oğlum?
Arayüz kapalı, arayüz göremiyorum.
Dalga geçiyordur herhalde.
Yo dalga geçmiyorum. Çok ciddiyim bu arada yani.
Ben buraya baktım dikkatli ya.
Kanka şu an hepiniz bana bakıyorsunuz, öyle diyeyim size. Yani şu an midde...
Neredesiniz lan?
Abi o zaman görünmezlik mi acaba?
Yani kanka şu an hepiniz bana bakıyorsunuz, öyle diyeyim.
Bence bu arada bu ip o değil.
Mesela Cypher şu an bana bakıyorsun kanka, yani öyle diyeyim.
Bir tek burada ip yok ki.
Hayır. Hayır orasıydı. Middeki.
Cypher mı?
Middeki arkadaşlar.
Süper.
Middeki. Mesela Cesur şu an bana bakıyorsun neredeyse, öyle diyeyim sana.
Tamam,
Cesur nerede? Ha.
Abi bir şey değil mi? Bu adam yukarıda.
Hayır abi.
Evet.
Beyler.
Yukarıda evet galiba. Evet.
Ya hayır ya, yukarıda değilim.
Yukarıda.
Aşağıdayım abi. Oğlum 9 kişi burada maymun gibi beni arıyorlar. Kimse görmüyor ya.
Ben bulacağım şimdi. Nerede?
Buldun mu?
Yok yok, bulmak üzereyim.
Yanlışlıkla düştüm de.
Gördün mü bari?
Hayır görmedim.
Aa Ghost'a kalkamazsın orada.
Ben bu ghostmuşum ya. Tam kalkamayayım.
Lan.
Gördünüz mü?
Gördünüz mü?
Beyler sürenize 1 dakika kaldı. 1 dakikadan daha az. Bulamazsınız yenisine geçiyorum bu arada. Vallahi çok iyi bir ipucu yani.
Burada değil beyler.
Lan nasıl görmüyorsun ya? Direkt beni öperek geçti adam ya.
Yalan atıyor bu arada.
Yemin ediyorum bak öpüp geçtiniz beni.
Vallahi Yalan atıyor.
Lan yemin ediyorum ya, neyi yalan atacağım lan, mal mısın?
Bir saniye, öpüp geçtiyseniz şurada.
Yaladınız ki. Ulan ne yapıyorsun? Abi.
O tezgah tezgah. Oo.
Oğlum görünmüyor ki zaten. Neye bakmam lazım orada?
Tamam Bitti süreniz. Bitti süreniz. Çıkıyorum, utanmaya hazır mısınız?
Hazır mısınız?
Bak, bak hepiniz bakın, hepiniz o delikten aşağıya bakın.
Yukarıda ya.
Hepiniz delikten aşağıya bakın.
He.
Tamam. Bu Bu süreden sonra artık bulsanız bile sayılmayacak. Hazır mısınız?
Tamam.
Evet.
Ne?
Abi gözükmüyor ki orada.
Gözükmüyordum.
Evet oraya bak.
Burada nasıl gözüksün ya?
Kaydı açayım istersen sana.
Vallahi gözüküyor.
Neredeydi? Hala göremiyorum. Neredeydi?
Dinleyin beni.
Şuraya kadar şuraya kadar-
Vallahi gözüküyordu. Alo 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 alo.
Neredeydi?
Ekran kaydını durdurup bir göstersene. Hadi ya. Oğlum diyorum ki bana bakıyorsunuz.
Ben bu arada- oraya
Bir tık dikkatli baksanız göreceksiniz bu arada.
Ben çok geldim oraya abi. Ben oraya çok geldim.
Ya Oğuz'um, Pizza daha gitmedi ya.
baktım Yukarıya da baktım.
Daha kimsenin puanı yok, sıkıntı yok ya. Pizza senin olabilir hala, dur. Çok şey yapmana gerek yok ya.
Ben ne olur bana bağışlayın.
Akşam akşam.
Çok aç bir adamım.
Dur.
Ben Polonyalıyım.
Ayağa bak.
Hayır hayır o değil de o değil. Lan bir dur, bir sabırlı olun ya. Bir durun da bir çek Mazi. Şu
Oha.
Abi arada gözüküyor ya.
Bak
Bunu nasıl bulacağız biz? Bir şey soracağım. O zaman bizim saklambaçlarda bunlar geçerli olacak mı?
Yemin ediyorum yapıyorsunuz. Bak yemin ediyorum bak bizim saklambaçta
Yapıyoruz ya.
Haklı,
yapıyorsunuz bunu ya. Şuna bak şuna.
Abi bunu kim görecek de nasıl vuracak seni de dikkat edecek de.
İnanılmaz.
Allah'ını seversen ya.
Abi bir şey sizde ben kırmızı gözüküyorum bir de kırmızı. Bak kırmızı gözüküyor.
Abi, O kadar ufak bir parça gözükmez ki.
Dikkatle baksanız görüyorsunuz. Beni ilgilendirmez. Benim saklambacımda bunu yapıyorsunuz mu? Yapıyorsunuz.
Haklı.
O yüzden ben de yaparım.
Ben yapmadım.
Geçiyoruz ikinciye. Hadi bakayım. Artık daha dikkatli olmanız gerektiğini anlamışsınızdır. Valorant'ta toksiklerden sıkıldınız ve rank atlamakta zorlanıyor musunuz? Eğer böyleyse çok güzel bir sistem oluşturduk. Sistem şöyle. Bir site oluşturduk. İsmi premade.gg. Siteye girdikten sonra Valorant'a giriyorsunuz ve parti kodu oluşturuyorsunuz. Bu parti kodunu siteye dönüp search player kısmına gelip buraya yapıştırıyorsunuz. Kaç kişi aradığınızı, hangi oyun modu olacağını ve yaş aralığını seçerekten aratabiliyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra saniyeler içerisinde lobinize çok kaliteli insanlar geliyor ve bu kişilerle birlikte maça girebiliyorsunuz. Hepsi kaliteli insanlar ve hepsi sizin gibi rank atlamak isteyen oyunculardır ki bu kişilerle birlikte takım olup çok hızlı bir şekilde rank atlayabilir ve Valorant'tan çok daha zevk alabilirsiniz. Sıcak bir pizza, Domino's, of yenir, yerus. Mesela şöyle nasıl?
Heh tamam tam o tamam gel gel ekrana gel ekrana gel.
Oo, kanka bunu yine bulamazlar ya. Birazcık daha mı kolay yapsak?
Boş ver, beni ilgilendirmiyor.
Bir şey diyeceğim.
Hayır.
Biraz daha mı kolay yapsak acaba?
Bence kafanı biraz daha aşağı eğ.
Bu daha kolay bir şey değil mi?
Dur, dur, çok iyi. Tamam tamam mı? Bence tamam. Bence tamam. Bence bunu bulurlar.
Bence de bulurlar bunu kanka.
<laughs> Ama şöyle bir şey var. Sen bunun içinde parlayacaksın bak. Parlıyorsun.
Tamam işte parlayalım. Bir bulmaları için bir işaret olmalı ya yine de.
Tamam. Ha buraya kadar gelmese bile buraya kadar gelir yani her türlü.
Ne oluyor oğlum?
Tabi tabi.
Bence okey.
Bir kapatsana benim görünümlü selületimi.
Şu an kapalı. Tam böyle görünüyor.
Atma artık.
Kanka bu arada bir şey değil mi? Direkt selületi gözüktü çok net bu arada. Her türlü bulmaları lazım. Her türlü bulmaları lazım. Başlayabilirsiniz. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Korkutucu değil mi bir tık daha?
Abi kullanmayın.
Vallahi bir tık korkutucuymuş evet. Aşırı güzel gözüküyor lan. Yemin ediyorum çok iyi. Başlayabilirsiniz beyler. Hadi sesleri aç. Evet arkadaşlar hadi kolay gelsin. Kolay gelsin. Lan? He?
Buldum.
Ya ya.
Buldum, vallahi buldum, vallahi buldum. Vallahi buldum, Vallahi buldum, vallahi buldum.
Nasıl lan? Yayını mı izliyor?
Vallahi buldum burada.
Nerede?
Hayır. Burada aşağıda.
Kamerasını göstersene Rim'in.
Geleyim mi? Geleyim.
Rim bence bulmadı ya. Kamerası.
Buldum. Aa, buradasın abi.
Kanka nasıl?
Bulmuş bu arada. Bulmuş.
Abi nasıl o kadar hızlı ya?
Gözüküyor.
Kanka.
Evet direkt geldi bu. Anladım.
Ah ulan. Ah ulan. Tamam olsun, sıkıntı yok.
Emir'in pizzası hayırlı uğurlu olsun.
Bir dakika daha dur dur.
Basit.
3 Hayır bitmedi. 3 harita yapacağız.
biter, Evet.
3 yapacağız. 3'ten en çok bulan kazanır. O zaman let's go. İsimlerini söyleme şeylerin lütfen. Şöyle nasıl? Yine fazla oldu.
Bir dakika şu ipten bakayım.
Geç. Mazi ama senin ya. Diyorum ki isimlerini söyleme diyorum ya. Mazi çek beni kenardan. Tamam bak şöyle.
Neredesin abi?
Tamam çok iyi bu arada. Bekle. Aynen öyle işte. Bekle bir tık daha. Yok oldu bekle. Bekle. Öyle kal öyle kal öyle kal lütfen. Tamam çok iyi. Haydi. Bence gayet iyi oldu. Bu çok çok iyi oldu.
Bravo.
Mazi, Mazi kenardan bir göster izleyiciye.
Bravo.
Bekle bekle bekle. Tamam. Başlayabiliriz gibi. Yani çok da zor değil açıkçası. O kadar da <laughs> dehşet zor değil. Yani bulma ihtimaliniz çok çok yüksek. Üstüne bir de sizde kırmızı gözüküyorum diye. Aşırı derecede kolay bulucu.
Başlıyoruz, başlıyoruz.
Başla başla başla. Ara ara bakayım ara bakayım. Şimdi kazanan bir kişi Emir var. Bu arkadaşlar ne yapıyor? Ege Furkan.
Bunlar yapay zeka.
Zora. Bunlar <laughs>
Başladık mı? Uyuyakalmışım.
Bu özel biri zaten.
Zora başlayabilirsiniz. Şimdi ilk kazananımız kim? Bakalım ikinciyi de Rim kazanırsa direkt pizzasını söylüyoruz abi Allah'ın izniyle.
Emir sen biraz uyu kardeşim.
Bir dakika, bir dakika. Yok hayır, o kadar olmaz. Hayır. Korkutucu, çok korkutucu. Bir dakika. Hayır, hayır. Hayır ya, görme ihtimali yok zaten hiçbirinin.
E ben tepki de veremiyorum ki şimdi.
Avantgard istiyor.
Siz kafayı yemişsiniz ya. Nerelere bakıyorsunuz oğlum? Nasıl görebiliyorlar mı sence?
Oğlum burada çok gözüküyor.
Görüyor ya bak.
Görmeleri lazım şu an. Hadi bakayım aslanlarım benim. Oğuz, bulabileceğini düşünüyor musun Oğuz?
Oğuz uyan Oğuz.
Ben bütün umudumu kaybettim.
Niye öyle diyorsun ya?
Bilmiyorum. Öyle hissediyorum genel. Depresyonel, sededit.
Hayır ya, o kadar da değil ya.
Adam
Arkadaşlar 3 dakikanız kaldı. Bir dakika, buldu mu biri? Buldu mu biri beni?
Hayır.
Yok.
Abi bir dahaki info lütfen hangi vücut parçasının göründüğü olsun ya.
Yar.
Bir de kayo almış ya.
<laughs>
Robotun bir yeri gözüküyor.
Oğlum kafasından anlayamayız ki her yerde robotik şeyler. Aha.
Asım benim sınırları zorlayış şekli ya yemin ediyorum.
Bir dakika, bir dakika. Biri bana ateş mi etti? Kanka yok yok
Hayır.
Abi, Bence onu bana diyor ya.
Mazi. Aha aha.
Duvar.
Ha yok ya. Ne diyorsun ya? Oğlum nasıl buldunuz?
Buldunuz mu?
Evet buldular.
Buldum.
Kim buldu? Kim buldu?
Tindex buldu.
Ben buldum.
Ah lan.
Vallahi burada gördüm.
Bak bak bak.
Bir yerde düğme gibi duruyor.
Nerede?
Neredeymiş lan?
Oğlum nasıl buldunuz ya? Kafayı yemişsiniz ya.
Şuradaydı.
Görünmüyor.
Hayvanat bahçesine gelip maymuna bakarlar ya camdan. <laughs> Yem mi atıyorsunuz? Eyvallah ya kardeşim benim. Şimdi ilkini Rim, ikincisini de arkadaşlar Tindex kazandı. Üçüncüye geçiyoruz. Üçüncüyü de bulan oyuncu Rim veya Tindex'ten birisi olursa ödül alıyor. Öyle olmazsa direkt hızlıca bir Rus rulet atıyoruz. Sonrasında kazananı belli etmiş oluyoruz. Geçiyoruz üçüncü haritaya. Let's go. Şuraya bak Muzi. Ayırt etme ihtimalleri ne kadar?
Ben seni buldum.
Bak. Ya niye öyle diyorsun ki kanka şimdi?
Kafanı bunun içine koysana.
Aa evet. Ne olur yine ipucu verme direkt.
Ha anten mi?
Ne alaka lan?
Tutturamadım Mülayim. Mülayim tuttursaydın <laughs> bir dakika lan. Tezgah lan bu.
Ha akvaryum camı mı?
Kanka bir şey değil. Ha tezgah. Kanka orayı görmüyorlar zaten ama sen bilirsin.
Mazi buraya hiç kimsenin bakmayacağına eminim bu arada Mazi.
Kafanı da yukarı kaldır.
Mazi <laughs> evet. Abi lütfen şöyle yap. Bir dakika. Lütfen ipucu verme hiçbir şekilde Mazi.
Aa şey yap şey yap.
Biliyorum biliyorum onu yapıyorum zaten.
öyle kal.
Aha aha kapat kapat. Kanka şuna bak.
Oluyor
Kanka bulma ihtimalleri ne kadar? O değil. İki tane var, iki tane var. Bak bekle Mazi.
Diğeri nerede lan?
Aha.
Oha.
Çok iyi. <laughs> Yapalım mı şunu?
Tezgah lan bu.
Dur bir dakika. Gözükmüyor ya sanki ha.
Dur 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 dur. Dur.
Gözüküyor. Gözüküyor. Vallahi gözüküyor. Vallahi gözüküyor. Dur bir tık böyle.
Bir dakika dur.
Şöyle yapsam ya da şöyle. Aha daha iyi, daha iyi, daha çok daha iyi, çok daha iyi.
Gözüküyor.
Abi çok iyi, çok iyi. Let's go. Bunu yapalım hadi ya. Bir tık daha büyüttük ama sıkıntı yok. Bence yine zor olacak. Hazırız abi. Başlayabilirsiniz. Aha, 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 aha.
Pizza getirecek.
Hatice yakın bu arada bana çok.
Bir şey diyeyim mi bak bunu şu an izlediğin kişi bulacak.
Nerede ki? Reyna nerede ki?
Neden acaba? Bir şey chat şimdi çok güzel yere saklandık. Bulmaları mümkün ama çok zor. Netice olarak ipucu da verebileceğimiz için 5 dakika içinde bulmazlarsa bak şu an 21 20'de başladık. 25'te bitireceğiz. İpucu da vereceğimiz için bulma ihtimalleri çok fazla. Hadi bakayım beyler.
Buradaki bu trenin içinde olabilirim. Altta, orada köşede. Bak, her yere bakalım.
Hatice oradayım oradayım evet.
Hatice buldum bu arada.
Oradayım oradayım aynen.
Bekle. Bekle, bekle,
Hatice buldun buldun. Hatice buldun buldun. Bak önünde duruyorum bir tane koca.
Ama öyle şey yapıp ondan sonra bir dakika.
Hatice bak arkanda arkanda sağında koca adam sağında bak.
Şey hatırlattı.
Bu kim lan?
<laughs>
Ege Furkan bir şey buldu.
Bu ne oğlum?
Nasıl?
Karakter bana bir şey hatırlattı. Aynı karakter aynı.
Ege Furkan vurmuş vurmuş.
Ne?
Nerede ki? Hangi karakter?
Bak bak. Bak köpeğin var.
Hangi karakter? Ege Furkan kim?
Hangi ajan hangi ajan?
Ege Furkan
Acaba adam dolandırıyor ya. Adam dolandırıyor.
Ay, yalan ya yalan.
Ege Furkan köpek balığını bulmuş.
Değil mi acaba ya?
Aha
Bak şu aynaların şeysinde.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir ipucu vermeye başlayayım. Yemin ediyorum hiçbirinizin benimle şu an yakından uzaktan alakası yok.
Aa benim la o zaman.
Ne?
Kanka biri altından geçti ya.
Bir sen neredesin?
Ben biliyorum.
Bak bu arkadaş altından geçti bu.
Tamam da şu an dedim ama ben. Aha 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 aha. Biri bana dokunuyor şu an bildiğin.
Ne?
Biri bana şu an temas ediyor neredeyse.
O nasıl bir şey lan?
Kim nereye temas ediyorsunuz? Burada mı o zaman?
A'da muhtemelen A'da.
Hayır değil.
Hayır mitteki bu ayı galiba.
Aha,
Üstünden geçti dedi ya altıdaki bir yerde.
Ben de öyle düşündüm de orada değil belki.
Kanka o <laughs> ciddi olamazlar bu arada, ciddi diyorum ya. Oğlum bak şu an Brimstone.
Brimstone git artık ya, nefesimi tuttum.
Aa buldum. Parmağı gözüküyor. Parmağı gözüküyor yeminle bak buradan.
Neyi kim buldu?
Ya hayır ya. Kanka.
Geldim.
Ya oğlum ya ben
vallahi parmağı gözüküyor bak.
Oradaydım ya.
Ya Hatice sen niye kendi ekmeğinle oynuyorsun ya?
Bak,
Sen niye kendi ekmeğinle oynuyorsun kızım ya?
Nerede ben hala göremiyorum nedense.
Hatice
bak, şurada parmağı gözüküyor tam. Ayıcığın çenesinin altına bak.
Ha,
Bu chamber kim?
Ayıcığı bile bulamıyorum ya malım.
Ya.
Ay burada, ay mitte, ay mitte. O benimmiş ya.
Hatice sen Niye sesli düşünüyorsun ya?
Selamünaleyküm.
Ya sen niye sesli düşünüyorsun?
tamam, Pardon. Pardon.
Hayır, ya pardon değil, sen söylemesen kendin buluyordun beni ya.
Ayıcığın içini nasıl ayıktınız lan?
Üstünden geçti.
Yeni fark ediyorum ben ya.
Hatice direkt
Selamünaleyküm.
Oo, çok az kalmışım.
Evet arkadaşlar çok iyi. Şimdi Tindex iki kere bulduğu için direkt kazanan o. Bir dakika sesleri kapatalım. Tindex iki kere bulduğu için arkadaşlar kazananımız Tindex oluyor. Tindex neredesin? Bu musun sen? Neon mu? Tindex bir mutlu ol, mutlu ol. Sevin bakalım.
Evet,
kutla bakalım. Kutla kutla kutla. Oy <laughs> nasıl mutlu, nasıl mutlu. Okey abi. Kazananımız dediğimiz gibi Tindex pizzasını gönderiyoruz. Videodan sonra direktmen bu şekilde gayet güzel oldu. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık. Canımsınız bu arada. Seviliyorsunuz bu arada. Chamber ne yapıyorsun oğlum? Ayıp değil mi lan? Bu şekilde arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.